Domates, haydi domates. Sevgili Fırat'a seslenmek istiyorum. Kardeşim sana bundan böyle yeni bir lakap taktım. Yani Abdülkerim Durmaz Amsterdam'da da milli olabilirdi. Avrupa'da başarılı olun, Fener forması giyelim. Ya Galatasaray ya Trabzonspor şampiyon olur. Bu da benim tahminim.
Sevgili Beyaz Futbol YouTube izleyicileri, yine sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Rasim Ozan Kütahyalı. Değişik konulara değineceğiz. Tabii ki önce Galatasaray'la başlayacağız. Moskova'da Galatasaray'ın bir zaferi vardı.
Çok güzel bir galibiyet.
Liderliğini korudu Galatasaray. İyi futbol oynadı. İstersen ondan başlayalım Rasim.
Burada tabii Fatih Terim'in Avrupa'daki net başarısını görüyoruz. Yani bu çok önemli. Bu takım Türkiye'de o oluyor, bu oluyor. Bak Avrupa'da yine Galatasaray gidiyor. Beşiktaş çok kötü. O maçı seyrettim. 4-1. Fener yenemiyor. Ama Galatasaray 3 maçta gol atılmadı Galatasaray'a.
Basit bir takım yeniyor.
2 galibiyet, bir mağlubiyet. Yani gol görmedi kalesinde.
Moskova'da pozisyon bile vermedi neredeyse.
Pozisyon vermedi. Yani bir şekilde işte Terim'in dediği o şeye geliyoruz. Benim karşımda daha nitelikli takımlar olduğunda ben ona göre bir savaş yapabiliyorum. Yani Fatih Terim'in kafasında. Ama bizim Türk Ligi'nde harala gürele iş olduğu için orada da Fatih Terim ve Galatasaray kitlenebiliyor. Belki de o ağırlığı vermiyor mu diyeceksin. Hani Avrupa'da verdiği ağırlığı şeyde vermiyor mu? Türkiye Ligi'nde.
Önemsemiyor mu?
Ya önemsemiyor değil ama farklı iki hava olduğu kesin. İki farklı hava var. Şimdi yani Lokomotiv Moskova maçındaki o özgüven, Fatih Terim'in hamleleri yani çok iyi gidiyor. Gerçekten çok iyi gidiyor.
Şey gibi mi? Cüneyt Hoca gibi mi? Mesela Cüneyt Hoca için hep konuşulur.
Evet.
Türkiye'de ayrı yönetiyor, Avrupa'da ayrı yönetiyor.
Şimdi Cüneyt Hoca'yı tabii şunu anlıyoruz. Türkiye'de hani bizim hakemlere ben tabii çok yükleniyorum ama bir yandan da Türkiye'de talepler de o yönde. Yani geri gelir o şehrin milletvekilleri bile hakemden maçı neredeyse satmasını ister ya Türkiye'de. Böyle kötü bir gelenek olunca hakemler ister istemez eyyam, herkesi idare etmeye yöneliyor. Cüneyt Çakır da biraz ona yöneliyordu Türkiye'de. Yine büyük hakem. Avrupa daha rahat oluyordu. Zaten yabancı hakem ondan diyoruz. Yabancı hakem daha milletvekiliydi, oydu buydu, kimse arayamaz. Gelir maçı yönetir gider.
Rasim, sence Moskova'da maçın yıldızı kimdi? Ben bir isim söyleyeceğim.
Ha.
Herhalde onun dışında söylersin. Muslera derim.
Yok.
Herkes şaşıracak şimdi. Muslera'ya top gelmedi. Yani kendini gösteremedi.
Kalesinde, hiç kalesinde top görmedi.
Bir şey yapmadı.
O kesinlikle o maçın yıldızı Morutan'dı.
Yani kesinlikle maçı girdiği andan itibaren kaderini değiştirdi ve maç Galatasaray'ın lehine döndü.
75'te oyuna girdi. Verdiği paslar,
Benim kanaatim o. Ama esas Morutan'dan öte maçın yıldızı Fatih Terim'di. Oyuna hakimiyeti, Lokomotiv Moskova'yı kitlemesi, yaptığı değişiklikler yerinde.
yaptığı değişiklikler.
Yani ben şimdi Beşiktaş maçına geleyim istersen. Pazartesi Beşiktaş maçı var.
Hakemden başlayalım mı? Fırat Aydınus sence isabetli bir karar mı?
Valla ben buna sevgili Fırat'a seslenmek istiyorum.
Güldüğüne göre bir şey var Rasim gene.
Kardeşim sana bundan böyle yeni bir lakap taktım. Ajda Pekkan Fırat.
Ne alaka Rasim Ajda Pekkan?
Abi Fırat kaç sene biz çocuktuk, Fırat Aydınus hakemdi. Torun torba sahibi olacağım. Fırat hala hakem ama Ajda Pekkan gibi ya. O adam yaşlanmıyor. Devam ediyor. Kaç yaşında Fırat?
Ama başarılı.
Ligi geçti. Yani abi başarılı da başarılı.
Başarılı. Şimdi diyeceksin sen Ajda Pekkan da başarılı.
Ajda Pekkan gibi. Ya böyle bu yaşta bir hakem var mı Avrupa Liglerinde?
Doğru.
Yok.
Bitmişti normalde.
Evet, uzattılar.
Uzatıldı bu sene.
Yani Fırat Ajda gibi. Bu aslında onun övgüdür de yani yaşlanmıyor anlamına da gelebilir. Çok uzun da oldu. Ya Fırat hakemliğe başlaması 22-23 sene önce ya. Ya dehşet bir şey <laughs> yani, anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet.
Çok eski yani. Ya futbol aleminde ondan eski adam kalmadı.
Başarılı olur mu sence?
Terim ayrı tabii terim. Ya yine işte birkaç hakemden biri eğer iyi yönetecekse o yönetir, göreceğiz. Pazartesi maçı katledecek mi? Ya onu bir nevi Ajda Pekkan konseri gibi görmek lazım. Şimdi Fırat Aydınus o gün hakemliği bir performans olayıdır.
Evet.
Nasıl Ajda çıkıyor harbi açık havada konser, o da çıkacak stadyumda binlerce kişi önünde performansını sergileyecek.
Konserini veriyor binlerce kişiye.
Fırat'ın eyyam yapıp yapmadığını, adil yönetip yönetmediğini göreceğiz. Ha, Beşiktaş son dönemde kötü gidiyor. Beşiktaş lehine döndüreyim dememeli. Göreceğiz. Ama ben Galatasaray futbolcular için de bir şey söylemek istiyorum.
Ne söylemek istersin Rasim?
Şimdi ben bu konuda müsaadenle
O ne alaka Rasim?
şu hoparlör şeyi, megafonu almak istiyorum. Galatasaraylı futbolcular, madem ki Ali Koç elinde bu megafonla bağırdı ve Serdar Tatlı'yı indirdi, demek ki bu etkili oluyor. Ben de size sesleniyorum. Beşiktaş bir Avrupa takımıdır. Moskova'nın karşısında oynadığınız gibi, Lazio'nun karşısında oynadığınız gibi Beşiktaş'ın karşısında da o şekilde oynayın. Beşiktaş'ı bir Avrupa takımı, bir Lazio gibi, bir Lokomotif gibi görürseniz galibiyet pazartesi gelecektir.
Türk Ligi'nde gibi oynamayın. UEFA Avrupa Ligi'nde gibi oynayın. Yürüyün, bastırın. Bu megafonla Ali Koç'un Serdar Tatlı'yı devirdiği gibi ben de size etkili olsun diye sesleniyorum. Gidin Beşiktaş'ı pazartesi devirin.
Ya Rasim, o zaman Ali Koç bütün konuşmalarını
Domates. Hatırlıyor musun domatesi? Züğürt Ağa'da <laughs> domates diye bağırıyordu, hatırlıyor musun?
biliyorum, hatırlıyorum, hatırlamaz olur muyum?
Tarih geçer. Domates, haydi domates.
O zaman Ali Koç bütün konuşmalarını bununla yapsın Rasim. Gelir mi diyorsun şampiyonluk?
Züğürt ama Ali Koç da Züğürt Ağa olmaz hiçbir koşulda. O kesin bunu yapsam ya.
O konuşmasında da.
Ama neticeyi aldı. Neticeyi aldı. Adam Allah iyi de öldür. Hakkını ver. İyi neticeyi aldı.
Peki nasıl değerlendiriyorsun?
İyi de oldu.
Nasıl değerlendiriyorsun Serdar Tatlı'nın gidişini?
Ben hemen tweet attım. Son derece doğrudur. Serdar Tatlı'nın gidişi iyi olmuştur. Ali Koç'a da son darbeyi indirdiği için teşekkür ediyorum. Ama ben bundan böyle yok. MHK başkanı kim olur, mim olur. Onların hiç umurumda değil. Bizim
Nasıl umurunda değil? Ahmet Çakar'ın olmasını istemez misin?
ya istemem.
Ahmet Hoca istemiyor.
Ben Ahmet hocamın bizim yayından geçmesini istemem.
Ahmet Hoca daha yaşım genç benim diyor Rasim.
O bizim canımız ciğerimiz.
İkisini bir arada yapsın ne olur?
Nasıl olacak ya öyle şey? Kimse müsaade eder ona ya. Mümkün değil. Ama bak şunu söylüyorum. Ali Koç seni de çok seviyor. Sana en son neydi? Sezgin dedi. Bu konuda görüşümü biliyorsun dedi.
Yabancı hakeme geleceksin.
Ama dedi ben dedi fikrimi değiştirdim dedi. Ben de artık yanayım dedi. Geçen sene bana ne demişti? Rasim bir Türk olarak kanıma dokunuyor.
Utanırım demişti değil mi?
Senin kanına dokunmuyor mu dedi.
Evet.
Tam Zincirlikuyu'da böyle yürüyoruz, konuşuyoruz.
Evet.
Sayın Başkan dedim, ya başka çare yok dedim. Portekiz'de dedim oynanıyor. Yunanistan öyleymiş, öyleymiş dedi. Bak böyle lafta o. Tek tek onu o zaman daha da ben üzerine çalışmıştım konunun. Portekiz'deki Yunanistan maçları tek tek anlattım. Şurada şu hakem, burada bu hakem.
Evet. Evet.
Şimdi o kadar zihnim taze değil. Tek tek o zaman üzerine çalıştığım için bir sene oluyor. Tek Olympiakos Panathinaikos maçı, Lisbon Benfica maçı olan hakemler. Yani illa Avrupalı değil bak ona söylüyorum. Togolu hakem gelsin ya, Togolu ya.
Evet.
Paraguaylı hakem gelsin. Orada iyi hakemler var.
Ama o kadar bir ikilik var ki Rasim bu konuda. Mesela Cüneyt Hoca yurt dışına gidiyor, maç yönetmeye gidiyor.
Evet gidiyor.
Biz de yurt dışından istiyoruz.
Abi bak işte bak. O da, abi niye?
Burada olmuyor değil mi?
Ben katılmıyorum abi.
Burada olmuyor.
Bugün küreselleşmiş dünyada. İthalat, ihracat. Cüneyt Çakır diye biz bir hakem markası yaratabildik mi? Evet.
Yarattık.
Mısır'daki maçı yönetti. Mısır'ın Kahire derbisi yönetti.
Bugün yine yönetiyor. Bugün yine El Ahli maçını yönetiyor.
Bugün ne yönetiyor? Ne o zaman yine Mısır'da.
Tabii.
Ha?
Mısır, Suudi Arabistan.
Mısır mı? Suudi Arabistan. El Ahli Suudi. Şey oradaki başka değil pardon. Ama bak Suudi Arabistan Katar'ı yönetiyor.
Katar, Suudi Arabistan.
Orada da aynı sorunlar var. Cüneyt Çakır Yunanistan'da maç yönetti mi? Olmaz Türk olduğu için. Ama Yunanistan'da ben tek tek sıraladım o zaman.
Evet.
Olympiakos Panathinaikos maçını Hatta orada özellikle o ülkede bilinmeyen bir ülkelerden. Çünkü niye? Dünya Kupası'nda ne hakemler gördük biz.
Evet, evet.
Paraguaylı hakem müthiş, Koreli hakem, Çinli bir hakem de vardı.
Hiç olmadığın yerden.
Ya Çinli bir hakem de vardı, adını unuttum. Yani üst düzeyde FIFA kokartlı hakemler her milletten var. Ya Togolu var. Hiç unutmam, Beninli bir hakem vardı mesela benim çocukluğumda.
Evet, evet.
Beninli. Hatta gibi o zaman internet de yok o zaman.
Haritada yerini bulamazsın değil mi?
94 Dünya Kupası. Togolu hakem. Togo.
Evet.
Togo hemen aldım meydanları. O zaman Google, Wikipedia yok. Togo'ya baktım. Anladın mı?
Rasim, MHK Başkanı Ahmet Çakar kesinlikle olmayacağım dedi. Onur Yıldız'la bir yayın yaptı. Daha erken benim için dedi. Kaç yaşında mesela Ahmet Çakar sence yapmalı bunu?
Erman Toroğlu'nun yaşına gelmesi lazım. Erman Toroğlu 72 yaşında. Aslında Erman'a önermeleri lazım ilk. Ama o da bırakmaz. O da kendi kanalının yıldızı yani.
Bırakmaz değil mi?
Bırakmaz.
Ahmet Hoca için daha yani bir 10-15 sene var diyorsun. Sen de katılıyorsun.
Daha 20 sene, 20 sene yaşında MHK başkanı olur.
Sen o zaman ona da Ajda Pekkan diyeceksin.
MHK, Ahmet Çakar, Zeki Müren. Daha önce söyledim biliyorsun. Ahmet Çakar, Zeki Müren'dir. Bu piyasada, futbol yorumculuğu piyasasının Zeki Müren'idir. Hatta değil mi? Ben de Bülent Ersoy'um dedim. Espri yaptım. Orada çok büyük. Hiçbir zaman MHK başkanı olmayacaktı. İşin geyiği ise geyik yapılır. Ama ben sana bir söylüyorum Sezgin abi. Bak sen senelerin adamısın.
Estağfurullah.
Çok abi böyle bir durum yaşanmadı. Eskiden de hakemler yani bu artık bir kaosa yol açtı. Kardeşim. Ya bak mesela devlet de yapıyor. Bazen patates kıtlığı oluyor. Diyor ki gümrüğü sıfırladım. Her yerde patates gelsin. Patatese gümrük sıfırlanıyor.
Evet.
Değil mi? Patates kıtlığı oluyor.
Evet.
Bilmem buğday fiyatı o şey düşüyor.
Fiyatı o şekilde düşürüyorsun.
Şimdi bizim de yapmamız gerekiyor. Ya Kudüs gelmiyor mu kardeşim? Ya zor bir şey değil. Adamlar atlayacak, gelecek. Bunun da ilk başlangıcı. Göreceğiz Fırat'ı. Ya Fırat kötü hakem mi? Değil. Ama hakim olamaz. Şimdi 50 tane denklem girecek Fırat'ın kafasına.
Rasim, geçen seninle çektiğimiz YouTube'da da üzerinde Galatasaray forması vardı. Yine Galatasaray forması.
Ben özellikle maç ve Galatasaray maçı olunca.
Bir gün Fenerbahçe forması giyecek misin burada?
Hayda. Bak Fenerbahçeliler. Avrupa'da başarılı olun, Fener forması giyelim. Yok başarı gelmiyor.
Peki kıstas da sence yani ne yapmalı? Örneğin Antwerp galibiyeti deplasmandaki.
Abi yensin. Peki ben giydim zamanında yarı finale Aykut Hoca ile beraber.
Sen şeyde de giydin, Euroleague şampiyonluğunda da giydin.
Evet orada da giydim, bravo Fenerbahçe Aziz Yıldırım dönemi.
Onu iyi biliyorum. Onu iyi biliyorum.
Aykut Kocaman'la yarı finale çıktılar Benfica'da.
Evet.
O zaman da giydim. Atkı taktım hatırlıyorsun.
Evet.
10 sene oldu.
Antwerp'i yenmesi senin için zafer mi deplasmanda? İlk maçta yenemedi Fener, 2-2 berabere kaldı.
Antwerp, diğer tabirle Anvers denir oraya.
Evet.
Çok güzel bir şehirdir. Çok iki defa gittim. Orada da Red Light District vardır. Orada da Kırmızı Fener Sokağı vardır. İlginç yani tek Amsterdam değil, sadece değil aynen.
Amsterdam'daki gibi.
Antwerp ya da Anvers eğer yurt dışında yensinler. Ya esaslı bir şey yapsınlar. Yani tek şey değil.
Yensinler dedin, devam et.
Geçsinler.
Devam et sözüne.
Ben çok açık söylüyorum. Anvers'i, Antwerp'i Belçika'da yensinler.
Deplasmanda yensin.
Giyerim.
YouTube'u Fenerbahçe formasıyla çekeceğiz.
Giyerim. Abi ben çekinmem. Ben Avrupa'da Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın başarısı için geçen işte bir yerde seyrettim Beşiktaş maçını. Çıldırdım. Abi dediler sen Beşiktaş'ı ne kadar seviyorsun. Abi yurt dışında benim çocukluk geleneğimdir.
Avrupa maçı. Avrupa maçı sonuçta.
Benim çocukluk geleneğimdir. Yurt dışında Avrupa Türk takımını ayırmam. Net.
Rasim, o zaman senden ben bir ricada bulunacağım.
Seninkiler yensin önce Anvers'i de ondan sonra gel bakalım.
Biraz önce Ertuğrul Bey'le konuşuyordun, Ertuğrul Özkök'le.
Evet.
O kitaplığını bir dolaştım ben.
Ha, ben konuşurken.
Şu kitabı buldum.
Hayda.
Amsterdam 2015. Ben bunu müsaadenle bizim Ertan Süzgün'e hediye etmek istiyorum. Sen izin verirsen.
Ha, Red Light, Kırmızı Fener Sokağı'nı öğrensin.
Çünkü biz konuştuk kendisiyle. Ya çok gezemedim abi dedi. Rasim abi dedi o kadar dedi şey yaptı dedi konuştu ama dedi. Bundan yararlı olur herhalde. Eğer kayıtlı mutlaka bu kitap. Ertan bir okusun, ben ondan sonra getireyim tekrar sana.
Şimdi sevgili İffet Ertan Süzgün'e Amsterdam konusunda benim bir kitap borcum olsun. Ertan Süzgün İffet'le anılıyor.
Evet, senin sayende.
Çok büyük Beşiktaş. Çok büyük Beşiktaş muhabiri canım kardeşim. Ama aynı zamanda o, ben bunu kardeşim Ertan'dan, çünkü Ertan Amsterdam bilir, her yere girer çıkar o yine genç.
Bana girmediğini söyledi.
Her yere girer o. Her yere girer.
Peki, peki.
<laughs> Şu Kırmızı Fener Sokağı. Gezer abi, niye gezmiyorsun? Allah Allah. Ayıp bir şey mi? Fakat ben bu kitabı henüz Amsterdam'a gitmediğini söyleyen Abdülkerim abim armağan etmiş.
Ne alaka Rasim Abdülkerim?
Abdülkerim abim Amsterdam'da da gezmeli. Düşünsene, Amsterdam'da bir Hollanda maçı görmedi o. Yani Abdülkerim Durmaz Amsterdam'da da milli olabilirdi. Düşünsene ilk Amsterdam'da milli olduğunu.
Polonya'da olduğunu söylüyor. Senin Moskova olayını yalanlıyor. Ama bilmiyorum, dün bir video çekti.
Ne diyor orada?
Milli takım forması giymiş. Ben diyor ilk defa diyor Polonya'da milli oldum diyor. Milli oluşunu anlatıyor ve Rasim'in düşündüğü gibi ben diyor milli olmadım diyor.
Polonya'da güzel abi milli olmak için.
Ben oynadım diyor futbolumu diyor, milli oldum diyor.
Nasıl?
Sen ne düşündün Rasim? Yani Abdülkerim Hoca doğru mu söylüyor?
Ya baba, maç tamam orada milli oldu da. Maçtan sonra nasıl milli oldu? Onu bize anlatması lazım.
O ne alaka? Nasıl bir şey oluyor Rasim?
Maçtan sonra, futbol maçından sonra milli olunmaz mı?
Tamam, futbol maçını oynadı, oteline gitti.
Sana soruyorum. Futbol maçından sonra milli olunmaz mı?
Ya bence iki işi bir arada yapmak öyle bir...
Yapılır.
Nasıl yapılır?
Can Bartu hem futbolda milli oldu. Aynı gün sabah milli oldu.
İnönü Stadı'nda oynadı, spor sergiye gitti.
Çıkarttı. Abdi İpekçi de Buran sergi sayfası spor sayfası gitti.
Basketbol oynadı.
Basketbolda demek ki aynı gün içinde iki alanda milli olunabilir.
Abdülkerim Hoca ne yapacak? Basketbol mu, voleybol mu oynayacak? Ne yapacak?
İstediğini yapar, istediği şekilde milli olur. Moskova'ya gider. Önce futbolda milli olur.
Gidemedi Moskova'ya. Moskova'ya gene gidemedi.
Amsterdam'da.
Lokomotif maçına gidecekti, gidemedi.
En güzeli Amsterdam'ın milli olması. Amsterdam'ın milli olması lazım.
Ya bu kitapta var mı milli olmanın şartları şimdi?
<laughs> Bu kitap nasıl milli olur detaylı, detaylı şekilde anlatıyor. Dur bakayım şunu bulayım dur. Şurada olması lazım dur. Bizim
O daha çok hocam daha çok dizileri izler ya, bu kitabı aramak zor gelecek şimdi ona.
ya senelerdir. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu pandemi yüzünden senelerdir de Amsterdam'a gidemiyorum. Bak Rijksmuseum da müthiştir dur. O kadar çok da güzel bir şehir tabii. Kuzeyin Venedik'i gibi. Kırmızı Fener Sokağı.
Abdülkerim hocam görüyorsun senin için ne
Ya nerede şu Kırmızı Fener Sokağı ya?
fedakarlıklar yapıyor Rasim Ozan.
Allah Allah, Allah Allah. Heh.
Sen bir de stüdyoda karşısında ona kızarsın, bağırırsın.
Dur bakayım Kırmızı Fener Sokağı. Dur bulacağım.
Uzun uğraşlar sonucu kitabında Kırmızı Fener Sokağı mıydı?
Sokağa bak. Kırmızı Fener Mahallesi demişler hatta burada.
Kırmızı Fener Mahallesi'ni buldu. Bu okuyacakları, söyleyecekleri Rasim Ozan'ın Abdülkerim Durmaz'ı ilgilendiriyor.
Sen bir aynen sen bir şöyle buradan oku.
Benim gözlüğü çıkarmam lazım, sen bak.
Okuyamıyor musun?
Sen bak. Çıkarmam lazım.
Bir senin okuman lazım. Şunu bir objektif bir yılların şey olarak.
Peki o zaman. Kırmızı neonlar altında kıyafetleriyle pencerelerde müşteri... Rasim tamam o kadar.
<laughs> Kardeşim.
Daha fazla devam etmeyeyim. Daha fazla devam etmeyeyim ben buna.
Niye kardeşim?
Yok ondan sonrası hani olmaz.
<laughs>
Gerçekten olmaz. Ayıp olur. Yani istersen kitabın adını ver.
Bak tam o cümleyi geçiyorum.
İsteyenler
Modern Amsterdam'ın simgelerinden biri olmuştur. Kırmızı Fener Mahallesi. Diğer adıyla Red Light District. Halk arasında alçak duvarlar olarak da bilinir.
duvardan mı atlıyorlar orada?
Alçak duvar bilmiyorum. Büyük kısmı Oudkerk'te de olsa sınırları batıda Vermostraat'a, tabi Hollandaca da bilmiyoruz. Kuzeyde Zedjik'e, doğuda bilmem nereye kadar uzanır. Evet, şunu bir okur musun?
Ya sen okuyamam.
Yok, hayır bir şey yok.
Hayır hayır. Okumam Rasim.
Tarihi bir şey var bak.
Senin okuman lazım.
Şu tarihi bir şey okur musun? Sesli başla.
Ya gene bir şey, bir pislik var bunda.
Yok başla.
Ya yok okuyamam işte.
Devam.
Amsterdam'da nokta noktalığın kökenleri 13. yüzyılda bir liman kenti olarak parlayana denk uzanır.
Evet.
Tamam işte o kelimeyi okumam lazım onu.
<laughs> Ya kardeşim.
Demin de okumadım, şimdi gene bana okutmaya çalışıyorsun.
Bak 1478 yılından itibaren kente gelen denizcilik sayısının artmasıyla
Evet.
o kadar yaygınlaştı ki.
Oraya bip konacak şimdi Rasim.
Yok ama niye abi YouTube serbest ya, ayıp bir şey mi bu?
Rasim bip.
Yok, YouTube'da serbest değil mi? Öyle yazıyor.
Sen şimdi bir meslek olarak göreceksin onu yani.
İyi de öyle diyor bak. Ya tamam.
Ya tamam, kitabın her yazını okumak zorunda değilsin be Rasim.
Peki o denizci sayısının artmasıyla Sezgin abimin sansürlediği faaliyet o kadar yaygınlaştı ki önlem alınması gerekti.
Evet.
Belirlenen alanın dışına çıkan işte O kişiler trampetler ve düdüklerle uyarılarak yerlerine gönderiliyorlardı.
Sınırlar, duvarların onlar da bu trompet sesini duyunca ama duvarlardan atlayıp oraya gidiyorlar yani.
Bir yüzyıl sonra Kalvenciler, yani orada Kalvinistler, yani bir Hristiyan yapı, bu faaliyeti, tabii senin yüzünden sansürlüyorum bak, bana resmen sansür yapıyor.
Evet. Söyledim biraz önce, söyledim biraz önce.
Yazıyor. Bu faaliyeti tamamen yasaklamaya çalıştı. Ancak onlar da buna çok istekli değiller. Yani yasaklamaya çalışıyor ama istemem yan cebime koy diyor Kalvinistler.
Evet, evet. Yayılsın diyorlar.
Sonunda 17. yüzyıl ortasından itibaren bu faaliyete açıkça hoşgörüyle bakılmaya başlandı. Bu işte normal bak. Şurada tarihi bilgi var. Hiç o değil, o kelime geçmiyor.
Bak, bak.
Okur musun? 1850 oku.
1850 yılında kentin nüfusu 200 bine ulaşmıştı ve şehirde 200'den fazla nokta nokta vardı.
Hayır, ama nokta nokta deyince ne vardı? O ev.
O dediğim meslekteki insanların bulunduğu ev vardı. Madame Therese gibi en ünlü evler varlıklı müşterilere hizmet verirdi.
<laughs>
Tamam yani anlayan. Şimdi bu videoyu Lale abla okuduktan sonra bu kitabı Abdülkerim Hoca'nın kafasında parçalar yani.
Ya kardeşim veremeyeceğiz mi şimdi bu kitabı? Kitap veremeyeceğiz mi şeye? Yani Abdülkerim abi veremeyecek mi?
Valla sen götür diyorsan ben götürürüm. Benim için hiçbir sorun yok ama Lale abla güzel bir kitap değil. Yani tamam kitabı okusun ayrı ama gittiği yerlere bence dikkat et.
Bak, birbirini kesen dar sokaklardan oluşan mahallede gündüz kalabalık turist gruplarını görebilir ve ilgi çekici birçok kafe, bar, restoran, güzel kanal evleri bulabilirsiniz.
Amsterdam'a gönderme.
Kültürel faaliyetler de var. İlla bir şeyler yapmak zorunda değilsin.
Onda ya ben şimdi
İlla bir şey yapmak zorunda değilsin. Ya kardeşim Sezgin Gelmez'i Onur Yıldız'a şikayet ediyorum. İlla bunun aklında şah yapmak var. Bak ne diyor? İlgi çekici birçok kafe, bar, restoran, güzel kanal evleri bulabilirsiniz.
ben
Belediye meclisi vitrin dansçılığını azaltıp bakımsız kulüpleri kapatarak burada yatırım yapılmasını sağladı. Endüstrisi dışında da girişimciler burada yatırım yaptı.
Rasim ben bir fotoğraf düşünüyorum kafamda.
Müzeler yapıldı. Ya niye müzelere dikkat etmiyorsun? Ey Sezgin Gelmez, niye hep aklın kötü?
Dizi film izleyen kişi müzeye de gider diyorsun yani orada.
Gider ha müzeler ya müzeler. Ya.
Ben yalnız bir fotoğraf düşünüyorum.
Hangi fotoğraf?
Senin dediğin bu yerde bir Abdülkerim Durmaz üzerinde Türk milli formasını giymiş.
Müthiş.
Ben milli olmaya buraya geldim diyen bir Abdülkerim Durmaz.
Müthiş. Aynen. Ben milli olmaya buraya geldiğimde üzerinde milli formamızı <laughs> orada gezmeliyiz. Bak. Bak. Müzeler, kültürel mekanlar.
Evet, evet.
Görüyorsun. Kırmızı Fener Mahallesi.
Madam şey de orada bekliyor.
Madame Trozes gibi.
O da orada bekliyor yani.
O da tabii vefat etmiştir herhalde artık.
Şey mi, müzede bilet kesiyor. İçeri gelin buyurun diyor <laughs> Rasim.
<laughs>
Konuyu burada sonlandıralım. Ben kitabı Abdülkerim hocama hediye edeceğim. Hediye etmeyeceğim. Geri istiyorsun değil mi?
Yo yo istiyor, ben alabilirim. Hediye ederim.
Tamam, hediye ediyormuş. Lale abla, senin de okumanı öneriyorum Abdülkerim hocamla birlikte.
Lale ablam canımızdır ya.
Buradan
Hep beraber gezeriz. Kültürel bir seyahat. <laughs> Başka ne?
yine Fenerbahçe'ye dönelim mi?
Yine Fenerbahçe. <laughs> Öyle.
Bir operasyon yapılıyor mu sence Fenerbahçe'ye? Ne dersin?
Ya şimdi öyle o kadar bak şimdi. Ben ne oldu son maç? Herkesi şaşırttım. Ali Şansalan'ın Fenerbahçe'yi ince ince doğradığını anlattım. Hatta Sinan abi şaşırdım. Ne içiyorsun oğlum dedim. Döktü möktü bir şeyler yaptı.
Burada hiçbir şey içmiyoruz gördüğünüz gibi.
Ya. Orada da su içiyoruz, kahve içiyoruz, ne içiyoruz? Ne oldu? Doğru, haklıydım. Ama bunu Fenerbahçe. Ali Şansalan ince ince doğradığını kabul ediyorum. Ama bunu Fenerbahçe sanki genel bir olaymış gibi düşünmemesi lazım. O başarısızlığa bahane bulmaması lazım. Antwerp'te de Ali Şansalan vardı. Değil mi?
Yoktu.
Ya kardeşim çıkacaksın, oynayacaksın, yeneceksin ya. Yenildik böyle vah vah. Abi yenilmenin, mağlubiyetin bahanesi çoktur. Siyasette de böyledir. Ticarette de bu böyledir. Medyada da böyledir. Adam reyting alamaz.
Ama burada
Bizler işte çok nitelikli program yapıyoruz, ondan alamadık. Denen sen de. Uyduruyorsun. Futbolda da aynı. Bizim alacaksın. Hakemi de yeneceksin ya. Lobin olacak ya. Onun için yani Ali Bey hani Fenerbahçe'yi o öyle bir şey düşünmemeleri lazım.
Rasim, senin ilave etmek istediğin bir şey varsa sporla ilgili konuşalım. Yoksa ben sana çok ayrı bir soru sormak istiyorum. Biz seninle 15 gün önce burada konuştuk.
Ha. Evet.
Orada sen bir ekonomi dersi verdin.
Ha.
Ekonomiden bahsettin.
Evet. Ne dedim?
Biz konuştuk.
Altın alsınlar.
Altın dedin.
Sen bana sordun.
Altın dedin. Altın dedin.
Dedim ki altın almakta fayda var dedim.
Nasıl değerlendirsin? Yanılmıyorsam sen onu söylediğin zaman 506-507 idi.
505 liraydı.
Şu anda 550'yi geçti.
500. 560'larda 559, 558 gidiyor geliyor.
560'larda. 15 gün önce değerlendirmeyenlere şimdi ne diyorsun? Onu da senden bir kısaca öğrenelim.
Ya şimdi tabii altının ons fiyatı hala 1800 dolarlar civarında. Dolayısıyla daha geri var. Daha artacak. Dolar daha fazla artacağını düşünmüyorum. Yani bir yere kadar gider de hani böyle 11-12'ler falan öyle hemen öyle onları beklemesinler. Geleceği yere geldi. Nacizane kanaatim gümüş ve altın ve platini önermeye devam ediyorum. Yani naçizane kanaatim. Ben bir şey uzman değilim ama ben de bireysel yatırımları olan bir insanım. Herkesin olduğu gibi. Ama bak o zaman söyledik. O zaman birileri benim dediğime uysaydı %11-12 karı vardı ya.
Evet, evet, oraya geliyor 15 gün içinde.
%11-12 ya.
Bizim yorumcular içinde sence bu sözlerini en iyi değerlendirecek olan kim? Yani para kimdedir sence?
Bizimkilerle para var ama ne yapıyorlar yatırım onu bilmiyorum. Pek sanki bizimkiler yatırımla falan. Apo abim yani yatırımla falan <laughs> hiç hitap etmiyor ama mesela Çakar'a da biliyor musun bundan bir sene önce, 1,5 sene önce hocam dedim sen parayı şeye döndür. Değerli metale döndür dedim.
Dedim. Kendisine söyledim. Ne yaptı bilmiyorum. İlgilendi falan. Ya biliyorsun dinle, imanla parada kimde olduğu belli olur.
Ama şey falan aldı kendisine. Gömleğini falan değiştirdi hoca farkındaysan.
Ya o. Ama bak o aslında hocanın şeyinden. Bak zengin görünme merakındakiler zengin olmaz. Bizim Ahmet Çakar hiç zengin görünme merakı yoktur.
20 sene terliği kullanır.
Telefonu eski diyor. Telefonunu değiştirmez. Bilmem ne. Ben de bize değiştiriyorum bak.
Araba aynı.
Benim de telefonu hala eski. Öyle idare ediyorum.
Ama konuşuyorsun sonuçta.
Hala alayım diyor. Aynen bakayım işte 6 herhalde. Yani şey değil. Değiştirmem. Yani çok yamulur, yıkılır o zaman alırsın. Hani o biraz görünmek merakından da örtüne bilmem ne falan. O bizim Türkler, bizim Türk milletinde zengin olmakla zengin görünmek iki ayrı olaydır. Zengin olmak, başarılı olmak iyi. Ama görüneyim, zengin görüneyim.